Evet değerli dostlarımız, hepinize hayırlı akşamlar. Bayburt'tan kar fırtına devam ediyor. üç dört gündür yoğun yağan kar yağışı tipiye dönüştü akşam saatlerinde. Bu güzel manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Değerli dostlarımız, gerçekten de harika bir hava var ve çok güzel bir kar yağışı. Fakat tabii kar kış fakirin üstüne yağarmış. Allah yardımcısı olsun zorda olanların. Görüyorsunuz kamyoncular, otobüsçüler, yolcular, şoförler, hepsine buradan kazasız belasız yollar diliyoruz. Rabbim bu zor şartlarda çalışanlara, yola gidenlere, ihtiyaç sahiplerine yar ve yardımcı olsun inşallah. Şu gördüğünüz yol tamamen gözükmüyor. Erzurum'a doğru Kop Dağı'na evet giden yol. Kop Dağı'da şu anda böyle daha fazla tipi vardır, böyle burada devam ediyorsa. Orası kim bilir nasıldır. Evet, burası da mesire alanımız, piknik alanımız, Çoruh Nehrimiz. Dünyanın en hızlı akan ikinci nehri Çoruh Nehri şu anda sessizliğe bürünmüş bir vaziyette, gözükmüyor bile tipiden. Evet, karşıda Aslan Dağı, orası da gözükmüyor. Silüeti gözüküyor ancak. Evet, karşıda gördüğünüz gibi Aslan Dağları, tipiden hiçbir şey gözükmüyor değerli dostlarımız. Evet, Kenan Umutluoğlu kardeşim, İstanbul'dan çocukluk arkadaşım, selamlar, bizi izliyormuş. O Bayburtlu ama Bayburt'u pek tanımıyor, bilmiyor, hiç gelmedi, görmedi. Ona da buradan Bayburt'u göstermiş, tanıtmış oluyoruz. Kenan'ım kendine iyi bak kardeşim. Evet, Şaban Atmacı abimiz bizi izliyor. İstanbul Çengelköy'den değerli kardeşim Ufuk Yenice. Evet. Buradan Boğaz'a selam olsun Ufukcuğum. Orhan Develioğlu abim diyor ki kendini kadraja al. Evet, şöyle alayım sevgili abim. İşte halimiz, ahvalimiz bu şekilde. Şener Tazegül, evet. İstanbul'dan yine arkadaşım. Aşkaleli Erzurumlu. O da gerçi kara kışa alışık. Selamun aleyküm, hayırlı günler demiş Orhan Develi abim. Aleyküm selam abi. Evet Şener'cim. Şener'cim Erzurum Bayburt. Ne güzel yurt diyelim. Bol bol kar var, kış var. Yapılacak çok iş var ama bir türlü bahar gelmedi Şener'cim. Evet, Adem Sekmenli'ye selamlar. Mustafa Akyüz abimiz. Mustafa abicim selamlar, saygılar. Şu gördüğünüz dağlardan havalar çok soğuyunca tilkiler, kurtlar aşağıya inip yem arıyorlar. Karşısı da aynı bu şekilde. Çok soğuk oldu mu havalar eksi yirmilere, otuzlara, onlara düştü mü hayvanlar yiyecek bulamıyor ve aşağılara iniyor. Buralara kadar iniyorlar, çarşıya iniyorlar. Allah onların da yar ve yardımcısı olsun. Evet, Mustafa abim iyi günler demiş. İyi günler değerli abim, teşekkür ederim. Adem Sekmenli abimiz emeğine sağlık demiş. Teşekkür ediyorum. Abicim hayırlı günler. Ufuk kardeşim çok sağ ol ilgin alakan için. Ufuk kardeşim doğma büyüme İstanbullu. Evet, çok iyi de bir futbolcuydu. Beşiktaş'tan bıraktı, sakatlandı. Fakat Bayburt'umuzu bizi yakından takip ediyor. Fotoğraflarımız olsun gerek videolarımız olsun. Çok ilgi ve alakalı, çok sağ olsun, var olsun. Şöyle büyüteyim bakınız. Çoruh Nehri karşıda ama gözükmüyor. Dağlar gözükmüyor. Erzurum yolu. Allah yardımcısı olsun milletin. Şöyle bu tarafa dönersek bu tarafta Trabzon'a gidiyor. Zigana Dağı'na. Oralarda da herhalde yağıştan dolayı şoförler, zonanlar yaşıyormuş. Allah onların da yardımcısı olsun. Evet, Şener'cim diyor ki Naci Erzurum'a da yağıyormuş. Benim oğlan Erzurum'da, o da orada aynı şeyleri yaşıyor diyor. Allah kolaylık versin Şener kardeşim. Evet, Hasan Şahverdi abimiz de bizleri izliyorlar. Selam olsun. Maşallah diyor, bereket yağıyor. Selamlar, aleyküm selam değerli abim. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeyim.
Evet, görüyorsunuz tırları, kamyonları. Zigana'ya gidiyorsalar Allah yardımcıları olsun. Bu havada evet onlar yük taşıyor, ağır yük taşıyor. Otobüs şoförlerimiz, onların da Allah yardımcısı olsun. Daha doğrusu tüm araç sürücülerinin bu havada Allah yardımcısı olsun. Yolcuların da Allah yardımcısı olsun. Gerçekten de çok zor bir hava, çok zor şartlar. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim şu güzel kar yağışını. Burayı merak eden bazı hemşerilerimiz de burayı bilmiyorlar. Burası Baykent konutları. Karşımızda Çilçil. Evet, Çilçil olarak eskiler bilirler. Mesire alanı oraya yakın bir yer. Zahit Mahallesi'ne bağlı burası. Zahit Mahallesi olarak geçiyor. Karşıda havuzumuz var. Kapalı yüzme havuzumuz. Şu gözüken yer. Ve Aslan Dağı. Maalesef gözükmüyor Aslan Dağı. Kar da şiddetini gittikçe artırıyor diyelim. Bayağı da bir soğudu hava. Evet, elimizde tutmak telefonu da zorlaşıyor ama olsun. Şöyle biraz daha çekim yapıp sonlandıralım. Evet. Burası da Dört Minareli Camimiz ve karşı tarafta Çoruh Nehri yine buradan akıp Artvin'e, Artvin'den Rusya Batum, Batum'dan da Karadeniz'e dökülüyor. Bir ay sonra çok çılgın bir şekilde akacak. Dediğim gibi dünyanın en hızlı akan ikinci nehri şuradan. Şöyle göstereyim biraz. Evet, kar yağışını görüyorsunuz. Harika bir kar yağışı var. Şöyle şu çamlığı da çamlığı da alalım güzel bir şekilde. Bakın ne kadar güzel bir kar. Evet. Bu yol Trabzon'a doğru gidiyor. Gümüşhane, Trabzon. Gümüşhane'den sonra Zigana Dağı, zorlu bir dağ. Gerçi tüneller yaptı devletimiz. Devletimiz, milletimiz var olsun. Eskiden altı saate Trabzon'a gidiliyordu. Şimdi üç saate, eğer özel aracınızla gidiyorsanız iki saate, iki buçuk saate de Trabzon'a Bayburt'tan ulaşabiliyorsunuz. Erzurum'a iki saate ulaşabiliyorsunuz. Evet, bakın kuşlar kardan dolayı yem arıyorlar, aç kaldılar.
Allah onların da yardımcısı olsun. Şöyle bir elimi değiştireyim. Bir tazeleyeyim. Bayağı soğuk olduğu için elimiz dondu. Bu elimizi biraz ısıtalım. Evet, bayağı soğudu ve üşüdük. Yavaş yavaş eve doğru biz de yol alalım. Hem şöyle bir çekimimizi yapalım. Evet, şuradan şöyle bir şehir merkezine doğru, Çoruh Nehri'nin aktığı yöne doğru bir bakalım. Fakat hiçbir şey gözükmüyor. Tipiden ve sisten değerli dostlar. Evet, görüyorsunuz, bakın dağlar iyice kar tuttu. Sabah da aslında iyi bir kar vardı fakat sıcaktan eridi. Şu anda hava ayaza çekti. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz şehir merkezine giden yerler hep sis ve gözükmüyor. Çoruh Nehri de gözükmüyor. Kuşlar ekmeğini arıyor.
Soğuk Bayburt'tan herkese sımsıcak selamlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları.